Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün Üstadımız, Seydamız Halidiye Medresesi'nin baş müderrisi Seyday Mele Ali, Allah kendilerinden razı olsun. Kursumuzu, talebelerimizi ziyarete geldiler. Kıymetli hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkür ederim değerli Ahmet Hocam, Ahmet Tavan hocamız. Allahu Teala sizlerden razı olsun. Gerçekten buraya geldik. İmam-ı Şafii Yatılı Erkek Kur'an Kursu. 4 katlı bir bina burada mevcut. 80'e yakın takriben talebe mevcut. Elhamdülillah. Çok iyi hizmetler var. Rabbim hizmetlerinizi daim etsin. Niyetlerinizi halis etsin inşallah. Rabbim cümlemizi bu yoldan ayırmasın.
Amin.
Sizi de bizi de ilme, İslam'a, Müslümanlara hizmetkar kabul etsin inşallah.
Amin. Allah razı olsun kıymetli hocam. Bu güzel dua ve temennilerinizden dolayı teşekkür ederim. Kıymetli hocam, dinleyicilerimize de böyle ilim talebeleri ve medrese bu üçgen hakkında böyle bir aydınlatıcı konuşma ve sohbetinizi bekliyoruz kıymetli hocam.
Evet. Değerli hocam, malumunuzdur. Hazreti Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Hel yestevillezîne ya'lemûne vellezîne lâ ya'lemûn, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Buradaki istifham inkar manasında, yani bir olmazlar diyor. İlim her şeyin başında gelir. Yani bilgisiz insan insan bile denilmeyecek kadar derecesi süfladır. Onun için ilim çok önemli ve İslam, bütün semavi dinler ilme ehemmiyet vermiştir. Medreselere, eğitim yerlerine kesinlikle çok önem verilmeli ve medrese gibi vakıflara, oluşumlara Müslüman kardeşlerimiz de yardımcı olmaları gerekiyor. Zira medreseler olmasa ilim olmaz. İlim olmasa din öğrenilmez ve hatta ilim olmasa yani insanlık dahi unutulacak duruma gelinebilir. Allahu Teala sizin de niyetlerinizi rızasına çevirsin.
Amin.
O üzere ise sabit kıldırsın inşallah bizim niyetlerimizi de.
Amin. Amin.
Şimdi ilim ehli olan olmayan herkes niyetini halisana yapması lazım. Bunun hakkında bir hadis-i şerif var. Beni çok etkilemiştir. Ahabbul a'mali ilallah El hubbu fillah vel buğdu fillah. Yani Allah'a en sevimli amel hangisi? Allah için sevmek, Allah için sevmemek. Hatta nefret etmek. Allah için yapılan her şey güzeldir. Allah için terk edilen her şey de güzeldir, huzur vericidir. Bir insan ne yapıyorsa Allah için yapsın. Allahu Teala hepimizin amellerini buna uygun şekilde kılsın inşallah. Allah sizden razı olsun inşallah.
Amin. Allah razı olsun kıymetli hocam. Özellikle bu dönemde, yani dönemin seküler bir dünyada yaşadığımız ve insanların sadece dünyevi olarak düşünüp ahireti umursamamaları, böyle bir dönemde, bir zamanda medreselerin rolü daha da ön plana çıkmış oluyor. Çünkü burada yapılan faaliyetler yani uhrevi ve ahirete yönelik çocuklarımızı din konusunda yani bilinçli bir hale getirmek. Onun için gerçekten değindiğiniz bu konu önemli bir konuydu. Sizin de buyurduğunuz gibi yani ilim sahibi olmayan, bilgi sahibi olmayan insan denilmeyecek kadar süflevi bir dereceye iniyor. Belhum adallu sebile ayeti kerimeye işaret ettiniz. Onlar belki hayvanlardan daha alçak olduğunu ayet-i kerimede bildirmektedir. Evet kıymetli hocam, çok teşekkür ederim. Sizin de hizmetleriniz takdire şayandır. Gerçekten sizleri gıpta ile izliyoruz. Rabbim inşallah sizleri muvaffak eylesin. Çıkmış olduğunuz bu yolculukta Rabbim rızasından ayırmasın, tevfikini rafik eylesin inşallah.
Amin.
Çok teşekkür ederim.
Son olarak bir örnek vereyim eğer zaman var ise.
Buyurun tabii ki hocam.
Pendi Attar Farsça bir kitap orada okumuştum.
Evet.
Bir yerde bir alim bir sohbet veriyor. Kıyametin oluşumunu anlatıyor. Kıyamette neler olacak diye. İnsanlar, o anki Müslümanlar kendilerinden geçiyorlar. Nasıl yapacağız diye. Herkes baygın bir şekilde. Bir sonra bir alim oradan geçiyor. O alim hayırdır ne olmuş size? Kiminiz baygın ağlıyorsunuz siz falan. O demiş ki işte ne yapalım, bir alim geldi bize bazı nasihat etti. Bizi çok korkuttu kıyametin dehşetinden. O da hayır hayır korkmanıza gerek yok. Allahu Teala kıyamet gününde sizlere iki kelime söyleyecek. Bu iki kelime çok önemli ama. Diyecekler ki Farsça olarak söyledi. Men tura budem Tu kirabudi. Allah sana bunu soracak.
Allah. Allah.
Ben seninleydim ey kulum. Sen kiminleydin?
Allah.
Ben çoğu şeyi senin için yarattım. Nimetlerimi verdim. Sen bu nimetlerimi kimin yolunda, kimin için harcadın? Onun için yani verdiğimiz nefes, aldığımız nefes, yürümemiz, durmamız, yatmamız, her şeyimiz, amelimiz illaki Allah'ı düşünerek yapmamız lazım. Bu vesileyle Allahu Teala ve sizleri de bizleri de kulluğuna kabul etsin.
Amin.
Peygamber Efendimizin ümmetinden bir nefer olmayı, layık olmayı bizlere nasip etsin inşallah.
Amin. Amin. Amin.
Ben size teşekkür ederim değerli Ahmet Hocam.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Hürmet ederim. Kıymetli kardeşlerim, Rabbim sizlerden de razı olsun. Yani hocamızın da işaret ettiği gibi Rabbim bize bütün ikramlarını lütfediyor. Acaba biz Rabbimize karşı ne kadar duyarlıyız? Onun dinine ne kadar duyarlıyız? Ne kadar dinine yardım ediyoruz? Bizler de düşünmemiz lazım. Allah hepinizden razı olsun inşallah.